Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Roblox Kralları kanalındayız. Ve sizlerle birlikte buton oyun oynuyoruz arkadaşlar. Hemen oyunumuz çıktı. Bu taşlardan kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen kaçalım arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Daha da videomuzun ilerisi gelsin. Allah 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 Allah. Oy arkadaşlar. Aa, pastamız varmış. Neler varmış? Bence bakmamışım. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Heh. Oh tamam. Hayır, burada pervane var, pervane var. Şöyle tam şunun üstüne gideceğim. Alta git diyor ya. Alt. <laughs> Ha, öldü. Aa, kazandım. Oley. Buton prize oynuyoruz. Aha. Aha. Kaçma kaçma. Aha, öldü. O da öldü. Koş arkadaşlar, koşun koşun koşun. Öldü. Arkadaşlar aynen öldük arkadaşlar. Koş koş, butona basmalıyım. Arkadaşlar bu hayır, bizi vurmasın. Allah'ım, pastamızı yiyelim burada. <laughs> Yummy diyor arkadaşlar. Ana öldük. Bakın. <laughs> Evet arkadaşlar, gruba katılmamız gerekiyormuş. Bence almam bu. Aa, 118 liramız oldu. Bakalım neler alabiliriz. 150 liram var. 150, 160, 180, 100, 110, 130. Aa bak, bunu alabilirim, karpuz. Aldım. Arkadaşlar ay. Şu ölecek, öldü. <clears throat> Hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor arkadaşlar. Hızlanıyor. Karpuz yiyerek kaçıyoruz. Aa, geliyor. Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor. Koş koş, geldi arkadaşlar. Aa, öldük. Öldü. Koşun arkadaşlar. Bastım butona. Ateşleri söndü. Aa, biz karşıya geçemiyoruz. Aa, arkadaşlar şurada yangın var. Hemen koşmamız gerekiyor. Koşun arkadaşlar, koşun koşun koşun. Biz itfaiyeciyiz. Hemen koşmamız gerekiyor. Aa, burada yangın varmış. Arkadaşlar ya. Hemen koşmam gerekiyor. Burada sıkıştık. Ay. Aa, buradan çıkarım dur. Arkadaşlar koşun koşun koşun.
Ya arkadaşlar bu ne? Hı. Heh. Oh. Yapamadık arkadaşlar. Hemen basalım. Kim bastı? Çocuk bastı. Ne geliyor? <gasps> Neydi ya arkadaşlar? Kocaman top. Bastılar. Allah. Gidiyoruz. Zıplamamız gerekiyor gelince. Bunlar kesin bilmeyecek. Ha bak zıplama. Aha. Uy. Ha gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Yay, kazandık arkadaşlar. Herkes öldü. Düğmeyi düzeltmek için 4 vites. Bir aldık. Üçüncüsü orada. 4 de orada. Aha arkadaşlar şurada. Aldık. Takılıyı kurtarmak için düğmeye bas. Taktık. Kalan vitesleri mi bul diyor. Arkadaşlar nerede vites olabilir ki? Arayalım bakalım. Buralarda vites falan yok. Bak bu aşağılarda olabilir arkadaşlar. Yok. Düzeldi mi? Oh. Aa. Aa ben yeşilim. Her yere yapmam her şeyi. Aa her yerim, bütün renklerim gitti. Evet. Her yeri böyle böyle boyayacağım. Çok iyi. Oh. Boya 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 boya. Aa! Arkadaşlar hayır. Şu moru geçmem gerekiyor. Her yeri mor yapmış bu.
Yani en yüksek ben yapmışım. Yes be arkadaşlar. Hazırlan diyor. Dövüş mü? Hayır. Ya ben nasıl vuramam? Bakalım kimler kazanacak. Bakalım şöyle. Burada kek yiyelim. Bakalım kim gitti? Hiç kimse gitmemiş. Bakalım. <laughs> Yam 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 yam. Wednesday Ella bence çok yanlış yapıyor. Bir sıksalar gider. Gider gider. O herkes gitmiş. Burada bakın. 1, 2, 3, 4 kişi. Aha, basmam gerekiyor, basmam gerekiyor. Aa. Kaçtık. Kaçtım, kaçtım. Arkadaşlar kaçtım. Orası yandı. Orası yandı. Bakalım neresi yanacak bakalım. Orası yandı. Ele ele öl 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 öl. Öldü. <gasps> Allah. Ay ortadaki de yakıyormuş. Ay arkadaşlar canımıza bakın. Aa, benim kılıcım var. Onlar yandılar. Aha öldü. Öldü. Aha kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Selamun aleyküm. Öldü. Arkadaşlar bu da öldü. Bu da öldü. Aha birisi de şurada. O bu da öldü. Başka kim var? Bakalım başka nerede var? He, çakal seni. O da öldü. Ben bastım. Gizemli mağaraya gir. Bir şey olacak kesin. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş.
Geliyor arkadaşlar. Oh, kaçtık. Arkadaşlar koş koş koş. Koşun arkadaşlar. Bence biz... Ha, sen kazanır mısın zaten? Kazandın. Şöyle hemen bas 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 bas. Ya ne yapıyoruz ben bunu yam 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 yam. Bekleyelim. Oo, burada sıkıştım arkadaşlar. Ya hep blok koydular. Biz bloğa basamayız ki. Aşağı. Basın ya. Aha, zirveye ulaş. Ha! Arkadaşlar ilk ben ulaşmam gerekiyor. En yukarıda ben varım belki. Allah. Ulaşamadım. Bir daha deneyeceğim. Ah. Allah arkadaşlar. Hemen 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 çıkmam gerekiyor. Şuraya çıkayım bari. Ondan sonra bu tane çıkayım. Aha. Şuraya. O kıza bakarken ben düştüm. Neyse. Koş koş. Basın bir tane. Basın bir. Dın. Allah. Arkadaşlar ben gidiyorum en önde. Allah. Aa. Yapamadık neyse. Birinci olamadık. Kapıya tıkla.
Knock, knock. Who's that? The door.
<laughs> Ne yapıyor bu ya arkadaşlar?
The door. Knock, knock. Who's that? Knock, knock. Who's that? Knock, knock. Who's that? Knock, knock. Who's that? The door.
Kapıya tıklayınca hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika ben Arkadaşlar önceki turu göstermedim, özür dilerim. Çok da zordu herkes. Aha, kayma teknesi. Arkadaşlar 15. dakikada bence bitirelim. Birkaç tur daha sonra belki olabilir. Aa! Allah! <laughs> Hoppa. Ben daha zıplamayacağım ya. Hı. Dinos. Aa, dinozor olduk. <laughs> Aa, dinozor kaldık. Bal kabağı canavarından uzak dur. Hı? Nerede? Yummy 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 yummy. <laughs> Yummy. Herkes burada toplandık. Toplandık. Kızlarla burada toplandık. Bu toplandık. Burada olması gerekiyordu. Ana çocuk niye bu kadar küçük? Ha. Canavar buymuş. Ben de diyorum ki bu kim diyor. Oy oy oy, ne kadar hızlı koştu gördünüz mü arkadaşlar? Oy, bence kaçalım şöyle uzaklara. Oh, sabah oldu. Canavar ölmüş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın ve bay bay.